Arkadaşlar, bugün Nesil'deyiz. Neslimizi PUBG'de devam ettiriyoruz. Bugün size bir çar çekilişinden bahsetmek istiyorum. Bana da bir arkadaşımız verdi. Başlayalım isterseniz. İlk önce setlerine baktım. Yani çok da para yatırılmamış bir çar. Bakıyorum. Şöyle bir set var. Güzel. Böyle var. Böyle. Bakalım, inceleyeceğiz. <clears throat> Çekilişe katılmak için sadece abone olmanız yeterlidir. Ben sonra sizin e-postanızı alıp bakacağım abone olup olmadığınıza. Ve aranızdan birine vereceğim ve yorumlara katılıyorum yazmanızı istiyorum. Çok bir seti yok. <clears throat> Ne güzel. Geldik. Bir tane efsane varmış burada. Bakıyorum. Çok da güzel şeyler yok ama olsun, idare eder bir şey. Bakalım. Maske var efsanevi. Burada da var. Güzel yani. Kötü bir çar değil yani. İşinizi görecek kadar var. Kapat artık ya, atma mesajı ya. Burada da bir tane efsanesi var. Devam edelim. <clears throat> Güzel. Evet, iki tane kaskı var. Sonra silahlarına geçelim. Oo, M4'te skin'i var. Başka şeyler de olduğunu söylemişti ama. Keskin nişancı. Normal kasılan şey var. Kasıldıkça 500 kill değil miydi? Sadece şey de veriyor. Tabanca da olduğunu söylemişti. Evet. Bunda iki tane skin'i varmış. Yani. Yakın dövüş. O tavada skin'i var. Güzel. Çok da güzel değil ama palada skin'i var. <coughs> Başka şeyler de olduğunu söylemişti ama. <clears throat> Bakalım. Bak, görünürde bir şey yok. Doğru. Şuralara girin, buraya gir demişti. Dansları vardı. Gösteririz onları da. Uçak da yok. Çok nakit yatırmamış doğrusu. Evet. Bir tane sınırsız paraşütü var. <clears throat> Sıradan güzel bir çar. Sonra çantaya falan bakamadık. Onlara bir dakika arkadaşlar, bakalım. Çanta burada. Güzel. Güzel çanta. Hoşuma gitti. Bir de o şeyden var. 3 efsane mi 4 efsane mi çantada. Güzel. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Oley. Hoşuma gitti. Tamam. Böyle yani. Başka gösterecek bir şeyim kalmadı. Bayağı da. Güzel, benim hoşuma gitti. Sizin de kullanabileceğiniz bir çar. Yine güzel. Bunlar da var. Bir kastıkça alırsınız. İsterseniz oyuna para da yatırıp bunu daha da güzel yapabilirim sizin için. Vermeden önce. <clears throat> Yani bugün ayın kaçı bakalım. Hemen 29 Mart koronavirüsü tarihindeyiz. 29 Mart Nisan'ın kaçında verelim? Nisan'ın 3'ü gibi verelim. Siz abone olun ve yorumlara katılıyorum yazın. Şimdi çarda bir oynayalım. İlk önce ben hemen bir kıyafetleri falan giydireyim güzelce, ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Daha güzel setimiz var ve böyle daha uyumlu oldu. Hemen normal <coughs> klasik mi girsek, eğlence mi? Klasik girmeyelim ya. Kapatalım. Hızlı maç girelim. Tek girelim, tek. Tek girelim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. PUBG çar çekilişimiz 3 Nisan'a kadar. Katılmanız için sadece abone olup ve yorumlara katılıyorum yazmanız. Abone olup olmadığınızı e-postanızı alıp oradan girip kanalıma abone olup olmadığınızı bakacağım. <clears throat> Çok da önemli bir şey değil yani. Abone olabilirsiniz. Çok da zor bir şey değil. Kaç tane kanala abone olmuşsunuzdur derken yanlış moda girdik. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz şu an maça. Şey girmek istedim ya. Bu moda girmek istedim. Bunun slotlarını ayarlamadım. Böyle sadece Scarlet vardı ama keşke ayarlasaydım. Neyse, Scarlet'le de oynarız. Şöyle güzel bir gameplay oynayışı göstereyim size. <clears throat> Bakalım. Böyle. Evet, başladık. <clears throat> Bir takım devam. Ta ta ta. Trrr, ça ça ça, yes. Play.
Blue team has scored for the first time.
Neredesiniz lan? O ne lan? Kara buldum kaydım.
Expired!
<laughs> Arkaya geçelim.
Reloading!
<clears throat>
Cover me!
Devam edelim. İyiymiş. Vallahi.
Clear! Reloading!
Yani şu an mobilden oynuyorum. Onu da söylemek isterim. Neyse bilgisayarım var. Oh, Allah. Dur dur dur. Sen bana ana. Öyle bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam. Evet. Uhu. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
No mercy!
Öl lan.
Cover me!
Hayır. Daha ölemem. Daha çok gencim. Bana sıkma lan.
وهذا
Oho, mikrofonu kapat. Arap. Arap. Oo, sakin. Oha. Helal olsun lan sana.
Reloading!
Evet. Gel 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 gel, karşıma çık karşıma. Seni lobiye alalım.
Cover me!
Oo, sıkma sıkma bak. Bak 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 bak. Bak. Oo, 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 oo. Sen bir sahtekarsın. Sahtekar. Evet. Hop hop hop, nereye ya? Ya sen benim takım arkadaşımı öldüremezsin ki. Beni görmediniz siz.
Killing spree for the blue team!
Tamam. Oha. Bizim takım arkadaşı beni öldürdü. Vay Nuri. Nuri Korkut. Mu?
Blue team victory.
İnşallah MVP benimdir yani. O kadar iyi oynadım. Kaç leşim var? 15. Yani. Paylaştırmak beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. 5-15. <clears throat> Bir bakabilir miyim? Devam edelim. Hemen arkadaşlık isteği atalım. Topları gönderelim. Al kardeş. Arkadaşlık isteği. Gönderelim herkese. Evet. Arkadaşlar, tekrar hatırlatayım. Kanala abone olmanız <clears throat> ve yorumlara katılıyorum yazmanız yeterlidir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şarkı sizin olacak. Yani bir tane daha channel var. Bu çarda arkadaş ekleyebilirsiniz. Daha o zamana kadar yine beraber oynayabiliriz. Görüşmek dileğiyle. Neslimizi devam ettiriyoruz. Bay bay.